Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea arabamızı hep beraber inceleyeceğiz. Bu arabanın ikinci el piyasası, sıfır fiyatları, bu arabayı tavsiye eder miyiz? Egea, Cross, Sedan, Station Wagon, Hatchback modelleri hakkında biraz bilgilendirici videolarımız olacaktır. Bu videoda onlardan bir tanesi. Kanalımız Fiat Egea üzerine kurulmuş ve Renault Clio, Renault Megane 4, fiyat performans arabalarının tanıtıldığı, avantajları, dezavantajlarının anlatıldığı bir kanal arkadaşlar. Nacizane isteğimiz, yeni bir kanalız. Aboneliklere ihtiyacımız var. Bir abonelikleri esirgemeyin arkadaşlar. Bir abone çok fazla bir şey değil. Ama bizler için büyük bir önem teşkil ediyor. Çünkü kanalımız yeni, abone sayımız düşük. Şimdiden her şey için teşekkürler. Beğeni, yorumlarda esirgemeyelim inşallah. Kafanızdan başınızdan geçen, kafanıza takılan bir soru olursa veya başınızdan geçen bir durum varsa bu arabayla alakalı olumlu, olumsuz. Bu arabayı alacak alan arkadaşlar da bu video başlığını görüp tıkladığı için de onlar da yorumları bir göz gezdirdiği için sizlerden onlara güzel bir mesaj olmuş olur inşallah. Arkadaşlar arabamız 2023 model Fiat Egea 1.4 Lounge paket bir araba. Bu araba opsiyonel olarak makyaj bir kasa. Opsiyonel olarak da kör nokta ve güvenlik paket sistemi bu arabada mevcut. Tavan, bagaj, kaput PPF kaplı, geri kalan da seramik kaplı bir araba. Seramik noktasında şöyle bir şey söyleyebilirim. Seramik kaplamada arabanız için, sıfır araba için seramik kaplama bir tık yetersiz kalıyor. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, bir taş, herhangi bir taş çarptığında arabanıza boyayı kaldıracağı için uygun bir düşünce değil, bilginiz olsun. Niye diye sorarsanız bu arabanın arka tarafında park halindeyken mi giderken mi bilemiyorum. Ben ne zaman olduğunu bilmiyorum ama bir taş çarpmış arka tampona. Onu da göstereyim sizlere. Ve taş boyayı kaldırmış. Arabada da full seramik kaplama vardır. En kalitelisinindendir. Ve yetkili bayi tarafından yapılmış olan bir kaplama. Ha, burası rötuşla düzelecek bir şey. Çok büyük bir şey değil ama PPF kaplı olsaydı burada bu iz olmazdı. Arabanın fiyatını kesinlikle düşürecek bir şey değil ama dediğim gibi hani seramik kaplamanın yeri ayrı, PPF kaplamanın yeri ayrı. Seramik kaplamanın ufak kılcal çizikler etkisi var. PPF kaplamanın da Daha çok taş izlerine karşı, büyük çiziklere karşı, çarpmalara karşı bir duyarlılığı mevcut diyebiliriz. Bu arabaların arkadaşlar sıfır piyasasına değinecek olursak Fiat Egea her modelin olduğu gibi 2024 Eylül ayında fiyatlarına zam yaptı. Easy paketlerinde 40 bin lira, 20 bin lira gibi bir artış. Launch paketlerinde, Limited paketlerinde 40 bin lira ila 60 bin lira gibi bir artış mevcut diyebiliriz. Bu arabanın sıfır paketi 1.4 Easy 1 milyon, 1 milyon 20 bin, 1 milyon 79 bin, 80 bin civarında Urban, 1 milyon 170 bin, 169 bin gibi de launch paket fiyatımız mevcut. Kusura bakmayın, kameranın merceği bozuk. Sallama gibi bir durum söz konusu değil kesinlikle. Mercek bozuk olduğu için ufak bir titreşimle bile çok fazla kamerayı sallıyor diyebilirim sizlere. Arabanın yakıt performansına, gidiş performansına değinecek olursak da arkadaşlar bu araba için gitmiyor, çekmiyor, işte yokuş çıkmıyor gibi birçok söz ve eylem mevcut. Kesinlikle öyle bir durum kesinlikle söz konusu değil. Ama şöyle de bir şey var. Bu araba 100 beygir atmosferik turbosuz bir araba olduğu için bunun da kendine göre çeşitli çeşitli sirkülasyonları mevcut. Nasıl? Yani bir yokuş çıkarken 5. viteste 80 ile çıkarsanız arabada doluysa araba tık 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 kalır, gitmez. Ama 5 yerine 4'e atarsanız eğer 80 km hızda araba daha seri bir şekilde çıkacaktır. Bu da arabayla alakalı bir durum değil. Tamamen sizin arabayı kullanmanızla alakalı bir durum diyebiliriz. Bilginiz dahilinde ve ışığında olsun inşallah. Sormak istediğiniz her türlü soruyu bana yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım inşallah. Çoğu noktada insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu arabayı tavsiye eder miyiz, etmez miyiz? Yakıt tüketimi, konforu. Evet, bu araba konforlu bir araba. 2023-24 yılında alınabilecek bir araba. Makyajlı kasa, gösterişli. 2-3 araba yan yana durduğunda bu arabayı gösteriş yapabilecek bir araba. Neden bunu söylüyorum? Bu araba modifikasyona uygun bir araba arkadaşlar. Görsel açıdan bir tık daha görsel duruyor. Modifiye noktasında bir tık daha uygun. Ha böyle işte BBC jant takayım, şöyle jant takayım gerek yok. Üstündeki jantlar zaten güzel. Sadece bir ön lip, arka lip, aynalara da dikiz aynalarına da birer yarası ayna veya gösterişli bir şey. Bu araba için fazlasıyla yeterli olacaktır. İşte ufak tefek detaylarla arabanıza değer katacaksınız. Çok fazla bu orijinal sıfır arabaların orijinalliğini bozmayacaksınız. Benim tavsiyem. Çünkü satın alan adam da çok fazla oynanmış araba almak istemez bir noktada. Şimdi sen bu arabanın 2023 model arabanın, 24 model arabanın gidip yaylarını kesersin.
Adam diyecek ya orijinal yayını niye kesiyorsun, değil mi? Bazı insan sever, bazısı sevmez. Şimdi çukura girdin tak tak böyle ses vuracak bu araba veya içinden sizi tak tak vurduracak. Güzel bir hoş ve hissiyat değil. Bu noktada hani modifikasyon yaparken bu arabayı yere yaklaştırmak, yayları kesmek pek mantıklı bir şey değil. Bilginiz dahilinde olsun. Ve bu arabanın şöyle bir şey var. 1.4 alanla genellikle LPG taktırıyor. Benden size naçizane tavsiye, taktırmayın arkadaşlar. Arabanın sıfır orijinalliğini korusun. Yani LPG taktırmanın bir mantığı bu araba için yok. Evet, başlardan biraz fazla yakıyor olabilir. 2000, 3000, 4000, 5000 kilometreye kadar, motor açılana kadar diyebiliriz. Ama sonrasında bir de bunu satarken olayı düşün veya ileriki safhalarda düşünün. Hani motoru öldürmüş oluyorsunuz. Bu araba benzinli, tamam. LPG taktınız, motorun performansında bir düşüş. 520 litre arkadaşlar. Bu şekilde bir bagaj kapasitemiz var. Tabi burada benim bezlerim, jant lastik silme bezi, parlatıcılar vesaire mevcut. Arkadan bir görüntü verelim sizlere arkadaşlar. Şöyle. Yandan görüntüsünü zaten verdik. Kapı içlerini, ön göğüslüğü, ön kokpiti bir göstereyim sizlere. Bu arada 17 inç elmas kesim alaşımlı çelik jantlar arabamızda mevcut. Bu özellik gayet güzel. Bence çelik jant bu arabanın en görsel detayı diyebiliriz bu noktada. Arabamızın kapı içi bu şekilde. Temiz, görsel bir şekilde bizleri karşılıyor. Yani kumaş bir detay sunulmuş. Plastik, deri görünümü verilmiş. Krom detaylar. İç kumaşımızda koltuklarım bu şekilde. Arka tarafında hissiyatımız bu şekilde arkadaşlar. Yani genel olarak görsel açıdan zevkli. Şöyle konuşmadan bir arka tarafı çekeyim sizlere. Bazı arkadaşlar oluyor ya böyle bakmak istiyor detaylı bir şekilde. Şöyle arkadan görsel bir şekilde çekimimiz olsun. Ön tarafa da inelim. Şurada toz mu kalmış? Evet, orada bir toz kalmış ama sanki böyle bir sileyim bakayım orayı. Sanki bir iz kalmış gibi, bir tırnak çarpmış mı? Şeyler olmuş orada ama. Şöyle çekerken bir silelim.
Arkadaşlar ben pek sevmem pis olmasını vesaire. Dersiniz şimdi lan video çekerken de silmezsin be kardeşim diye. Evet, çıktı, orada bir leke varmış. Bezimiz israf olmasın. Şöyle kapı içini sileyim. Açacağım şimdi çöpe. Ayaklar buraya hep sürtüyor kronik. Aslında buraya bir bez taksam ben güzel olur da arabanın orasını çok fazla mahvetmeyelim. Çöpe atalım arkadaşlar. Şöyle de bir görsel açı vereyim sizlere. Bezi yere atarsak olmaz. Pisletmeyelim sağa sola. Çok güzel bir görseli var buranın. Direksiyon simidimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben daha demin şu noktayı sildim. Orada bir şey kalmış ama nedir bilemiyorum. Evet. İçten görüntüsü bu şekilde. Görsel zevki hoş bir araba. Şimdi ön taraftan şeyini de değinelim bir. Ön panjuru da çekmedik demeyelim. Şurada benim küçük Yasin'im var. Ön tarafında duruyor arabanın. Evet, şurada da bir şey. Lan diyecekler şimdi lan bu çocuk da bu adam da çok fazla takıntılı gibisinden ama. Evet, görsel olarak arkadaşlar içi de bu şekilde diyebiliriz. İşte bu tarafı açalım. Evet, orada leke varmış bak. Ben o lekeyi fazla algılayamamışım. Bu arada bu arabanın en başarılı bulduğum şey, bakın içten dıştaki görüntüsü bu şekilde ama dıştan içi bu kadar net göremezsiniz. Gene aynı başarıyı ön camda da yakalamışlar. Ön camı gerçi ben film yaptırdım da yani güzel bir başarı diyebiliriz bunun için. Bak. Gayet güzel arkadaşlar bu. Evet, sormak istediğiniz sorular olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Aklınıza takılabilecek bütün soruları bana sorabilirsiniz. Benim de yardımcı olacağım bir konuysa, bir durum varsa tabii ki elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Arabamız 1.4 benzinli, atmosferik motorlu, güzel. Beni üzmeyen bir araba, tavsiye ederim. Tekrar olsa nasip kısmet olur. Tekrar alırım. Şimdiye kadar bir sıkıntı, problem yaşamadık bu arabayla ilgili. Arabanın en çok benim hoşuma giden noktası yandan görsel çekimi. Gerçekten yandan daha da bir hoş duruyor bu araba.
Bu da jant lastikten kaynaklı arkadaşlar. Jant lastik yapısı bu arabanın gerçekten hoş duruyor. Bakın. Böyle uzaktan çektiğim zaman da görsel açıdan bu şekilde bir çekimi mevcut. Şöyle sağa sola. Kamera merceği bozuk. Çok titreşim var. Bir de bu 60 FPS'te çekiyorum şu an. Keşke bu kamera bozulma olayı olmasaydı. Bazı arkadaşlar diyecek işte elimde sorun var. Elimle alakalı bir şey yok arkadaşlar. Elim hafif titrese telefon çok aşırı titriyor. Bunu 30 FPS'te de yakalayamadım. 60 FPS'te de 4K'da çektim, 8K'da bir türlü olmadı. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah.